Merhaba, bugün dünyanın en küçük dansçılarını konuşacağız. Arılar. Ama arıların dansı bizim bildiğimiz danslardan değil, çok sofistike ve etkileyici bir iletişim biçimi, hatta bir kodlama. Hazırsanız bugün arıların dünyasına giriyoruz. Bir de Böyle Düşün kanalına hoş geldiniz. Sevkan bizimle.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok iyiyim Sevkan'cığım, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkürler, sağ olun.
Konuyu sevdin mi arıları?
Arılar bir ilgimi çekecek. Yani arılar korkuyorum ya arıdan.
Arılar nasıl ilgini çekmez ya?
Ya arılar tabii ya küçükken de bize öğretiyor muhteşem işçilik falan.
<laughs> Her olay var.
Ama o kadar orada kaldı yani merak ettim şu an.
Şimdi arılar aslında herkesin söylediği gibi bir mühendislik harikası. Çünkü en basitinden arılar olmasaydı soframıza konulan 3 yiyecekten birisi olmazdı. Çünkü bitkiler polinasyon yapamazdı, gıda zinciri bozulurdu ve dedikleri gibi ekosistem çökerdi. Yani böyle müthiş canlılar arılar.
Arılar zaten ya bir sürü deyimde de arı var zaten. Arı gibi.
Ne mesela?
Arı gibi çalışmak mesela.
Hı hı. Evet, çok çalışkanlar.
Ya da arı gibi sokmak biraz daha kaba bir.
Arı gibi sokmak. Muhammed Ali'nin var ya.
Evet.
Neydi? Arı gibi sokar, uçarım.
Kelebek gibi. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım.
Arı evet literatüre de girmiş bir canlı çünkü çok önemli. Arılar deyince arıların kolonisini de düşünmek lazım. Bir koloniye baktığında her biri kendi alanında uzmanlaşmış arılardan oluşuyor bir koloni. Ne bunlar? İşçi arılar var. İşçi arılar larvaların beslenmesinden sorumlu, yiyecek toplamaktan sorumlu ve içerinin temizliğinden sorumlu basitçe. Kraliçe arı var. Kraliçe arı da neslin devamını sağlıyor, ürüyor zaten. Bir de erkek arılar var, drone arılar. Bunların da hayattaki tek amacı üremek. Yani genetik materyalini kraliçe arıya koymak. Dolayısıyla bu üreme işlemi gerçekleştikten sonra zaten erkek arı ölüyor. Böyle de bir sıkıntı var.
Tam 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 bir şirkete benzettim ben bunu.
Şirketteki erkek.
İşçiler var, beyaz yakalarda erkek arılar çalışıyorlar ve ölüyorlar bir şey uğruna, patronu uğruna. Patron da kraliçe arı.
Evet ya, doğru, böyle kapitalizme bir alegorik yaklaşımda bulundun.
Gönderme olsun, evet evet.
Erkek arıların olayı tabii birazcık bilimsel bir vaka aynı anda. Çünkü erkeğin olayı sadece üremeyi sağlamak ya. Genetiğini kraliçe arıya aktarıyor bu ama üreme organı kraliçe arının içinde kalıyor. Sonra uzaklaşınca üreme organı kopuyor ve çok ağır yaralanmış oluyor. Hayatına devam edemiyor ve ölüyor. Çünkü aslında evrimsel açıdan incelersek hayattaki amacını yerine getirmiş oldu erkek arının daha fazla yaşamasına evrimsel olarak bir ihtiyaç yok.
Gerek yok.
Bunu artık her türlü ilişkiye yor ya. Gerisi sende.
Bu evet bazı ilişkilere benziyor. Bazılarının bir vadesi var, o bitince erkek arı işte bak, erkek görüyorsunuz değil mi?
Hep erkeği böyle şey kötü algısı var ama işte erkek arısı bile. Arının erkeği bile bak cefa, kadın için yaşayıp ölüyor işte.
Çile çekiyor. Evet, üremek için yaşayıp ölüyor diyelim.
Evet.
Genetik materyalini aktarmak için.
<laughs> Evet, erkek yine erkek olsun o zaman.
Kraliçe arı yine damızlık gibi orada.
Aslında evet, erkek hep üremek için yaşıyor.
<laughs> Evet.
Evet, gerçekten öyle.
Türkiye'ye gelecek olursak, Türkiye zaten dünyada en fazla bal üretilen yerlerden biri. Mesela bizim meşhur Anzer balımız var Rize'de yetişen. Bayağı işte sağlık harikası falan. Elviş balını duydun mu?
Evet.
Mağaranın derinliklerinde.
O neydi ya? Onu hep babaannem tüketiyordu galiba.
Ne diyorsun? Babaannem bayağı zengin olmalı.
Evet evet, ben öyle bir şey hatırlıyorum. Hatta o dönem ve ta o dönem verem oluyor galiba.
E
Bu balla atlatıyor diye biliyorum.
ne diyorsun?
Bu böyle şifalı olduğuna inanılan bir bal mı? Ya çok sağlıklı.
Evet. Ya böyle Artvin'de yakın.
Erzurum'da mı yetişiyor? Artvin. Evet evet, oralarda, evet evet. Tamam, evet, biliyorum bu balı.
Bu bir mağaranın dibinde 1800 metre altında şey oluyor, yetişiyor kovanlarda. Oraları insanlar böyle sarkıp alıyorlar onu. Ama kilosu binlerce sterlin falan.
Kesin o dönem ya iyi bir bal yediğini biliyorum. Hatta öyle atlattım demiştim. Ben küçükken hep öyle yiyordum balı.
Böyle bir efsane var yani ailenizde.
Ben de sağ evet ama yani 1000 sterlinse o değildir muhtemelen.
<laughs>
Ya o olsun diye temenni etmiştir. Ya da bizimkiler ha biz, evet, hakiki baldır ya.
Hakiki baldır. O bile değerli.
Bizde ne sterlini ya.
Aynen. Bir de şey var mesela peri balı, deli balı diye bir şey var.
Deli balın fazlası klasik.
Aynen. Çünkü bu aslında birazcık halüsinojen madde de içerdiği için deli bal dediğimiz şey fazla yersen yani peri etkisi yaratıyor üstüne.
Nerede bulabilirim?
Kafası var.
<laughs>
Parayla satın alıyorsun ya. Yani paran varsa bulursun. Böyle bir kapitalizm gerçeğiyle yüzleşebiliriz.
Ha gel. Evet.
Ama orada miktar önemli tabii ki. Yoksa delirebilirsin. Böyle de bir tehlikesi var. Neyse. Arıların bal peteği inşa etme yöntemi de çok enteresan. Altıgen şeklinde inşa ediyorlar peteklerini. Bu da en az malzemeyle en fazla depolama alanına sahip olmalarına neden oluyor ve yapının sağlamlığını da arttırıyor. Dolayısıyla o mühendislik harikası dediğimiz şey o yapıda da var yani altıgen yapıda da saklı.
Bu hep bize küçükken derslerde zaten öğretiliyordu ya bu ama biz hiç üstünde durmadık ya.
Değil mi? Keşke dursaydın. Ne keşifler ne keşifler.
Ama arı hep korkulan bir hayvan olarak lanse ediliyordu biz küçük. Aa arı arı falan filan. Bir de sevilmiyor ya arı yani.
Ama evet. <laughs> Pet değil.
Yani hiç tutsan ha o yüzden tebrik ediyoruz.
Değil mi? Evcilleştiremiyorsun. Bir de eşek arısı var.
Yani tek yapabildiğimiz şey tebrik etmek oluyor işte. Helal olsun.
Evet.
Arı.
Uzaktan bravo diyoruz.
Evet, gerçekten ama etkiliyor beni böyle şeyler.
Arılar tabii ki sadece yiyecek bulup bal üretmekle kalmıyor. Aynı anda kolonilerindeki diğer arılara da yiyecek kaynağını belirtmek zorundalar, bildirmek zorundalar değil mi? Böyle bir sorumlulukları da var. Yani bir tane arının beslenmesi hiçbir şey ifade etmez. O yiyecek kaynağı bulduklarında diğer Arılarla bir iletişime geçmeleri gerekiyor ve işte kodlama dediğimiz şey de aslında arıların dansı. Bu da nasıl ortaya çıkmış? Önce bunun hikayesini anlatayım izninle, müsaadenle.
Tabii estağfurullah, buyurun.
Nobel ödüllü bir bilim insanı var. Adı Karl von Frisch diye. Bu aslında arıların dansını keşfetmiş. Bunun için, keşfetmek için renkli boyalar ve cam kavanozlar kullanmış ve arıların hareketlerini detaylı olarak kaydetmiş ve çok etkileyici bir sonuca ulaşmış. Arılar aslında belirli dans hareketleriyle birbirleriyle iletişim kuruyorlar ve yiyeceklerin yönü, mesafesi ve kaynağın kalitesi hakkında birbirlerine bilgi aktarımında bulunuyorlar. Dilersen bugün o dansları konuşalım. Arıların danslarını.
Tabii biz de keşke öyle şeyler yapsak yani. Mesela iyi bir mekan keşfettiğimde dans ederek göstersem.
Ya biz aslında şöyle düşün. Ben şuna benzettim bunu. Sen bir AVM'desin, tamam mı? İkimiz de bir AVM'deyiz ama telefonlarımız çalışmıyor. Sen mesela üst kattasın. Buraya gel, burası güzel dersin ya da burası dandik dersin. Orta kata in dersin, değil mi? Birbirimizle hareketlerimizle de bir iletişimde bulunabiliriz. Arılar da aslında dans ederek bunu yapıyorlar. Fakat daha etkili olmasının sebebi gerçekten birbirlerine bilgi veriyorlar. Bu danslarla bunu şimdi daha iyi anlayacağız. Şimdi danslara geçeyim dilersen.
Tabii.
Birinci dansları sallanma dansı arıların. Arılar mesela uzak mesafedeki yiyecek kaynaklarını diğer arılara anlatmak için sallanma dansını kullanıyorlar. Arılar belli bir şeyde, doğrultuda hareket etmeye başlanıyorlar böyle sallana sallana ve diğer arılara yiyecek kaynağının yönünü ve mesafesini aktarıyorlar sallanma dansıyla. Aynı doğrultuda böyle sallanıyorlar ve o sallanmanın frekansı kaynağın kalitesini anlatıyor diğer arılara.
Aa,
Çok enteresan değil mi?
bunu nasıl çözmüşler ya?
İşte bu Nobel ödüllü bilim adamı var ya, arıları boyamış, bir de cam bir kavanoza yerleştirmiş, yiyecek kaynağı koymuş, daha kaliteli yiyecek koymuş, daha kötü yiyecek koymuş, belli bir uzaklığa koymuş, yakınlığa koymuş.
Evet. Oo.
Bakmış ki hep aynı paterni, deseni görmüş. Matematik böyle bir şey zaten. O deseni gördün mü örüntüyü yakalıyorsun.
Evet.
Adam da işte arıların dansı üzerinden bu kodlamayı çözmüş.
Of. İnanılmaz.
İkinci bir dans da dairesel dans. Bu dansı da yiyecek kaynağı yakınsa yapıyorlar. Hatta mesafe olarak 50 metre. Eğer bir arı 50 metre içerisinde kovana çok yakın bir yerde bir yiyecek gördüyse diğer arılara dairesel bir dansla bunu bildiriyor. Fakat burada daire olduğu için yön bilgisi yok. Sadece uzaklık bilgisi var. Çok yakında gelin diyor, üşenmeyin diyor. Öyle düşün.
İnanılmaz ya. Bunu adamın bulması çok garip ya.
O yüzden Nobel ödülü veriyorlar zaten.
Bunu düşünmüş olması ve müthiş. Arılara bak ya.
Bir de böyle düşününce neler çıkıyor zaten.
Acaba arı bizim kafamıza dönüp dolaşırken Arkadaşlarını da çağırıyor da. İşte bakın şu mala bakın, müthiş. <laughs>
Kesinlikle aslında öyle. Öyle demese de yani onun bir anlamı var işte. Yaptığı dansın bir anlamı var. Belki kafanda böyle bir çiçek bir şey konmuştur.
Mesela bir insanı niye sokuyor arı?
Anladın mı? Haber veriyordur.
Onun bir açıklaması var mı?
Ama zaten bal arısı bir kere sokuyor. O da ölüyor yani. Zor durumda kaldım sokuyor. Sen arıların savaşını biliyor musun? Onların enteresan savaşları var.
Hayır.
Eşek arısıyla bal arıları birbirine giriyor ya.
Yo, onlarda öyle şeyler mi var?
Üf, arıların savaşı muhteşem bir konu. Lütfen onun belgeselleri var, izle.
İzleyeceğim bugün.
Kabus gibi yani, bulut oluyorlar ve birbirlerine saldırıyorlar. Asla ayrılmıyorlar. Bir eşek arısına 10 bal arısı falan giriyor. Hatta başka bir şey söyleyeyim mi? Japonya'da bir arı var. Japonya'da oluyor sadece ne yazık ki. Eşek arısının etrafında bal arıları toplanıyorlar ve ısı bombası yapıyorlar. O kadar çok böyle hareket ediyorlar ki eşek arısı sıcaklıktan dolayı ölüyor. Isıyla öldürüyorlar. Öyle bir bomba haline geliyorlar. Enteresan canım arıların dünyası. Yani bu dans da çok enteresan ama biz sadece bunu keşfetmişiz. Kim bilir daha neler vardır.
Arıların bu kini ne ya? Isıyla adam öldürmek ne ya?
Kim değil canım. <laughs> Eşek arısını öldürüyor, adam öldürmüyor. Eşek arısı.
Eşek arısı onlara zarar mı veriyor?
Kovana konacak onları yerinden edip. Her şey yiyecek için işte.
Bize de para için. Aynı.
Orada da takas şeyi zaten.
Aynı.
Evet.
İşte evet, doğanın kanunu işte.
Sistem değişmiyor ya. Yeter ki o nüansları yakalayalım yani.
Bu sadece Japonya'da mı oluyor? Bu Bursa'da olmuyor mu?
Aynen. Olmuyor ya. Olsa
<laughs> Bursa'da niye olmuyor abi?
demek Japonya'da <laughs> enteresan bir teori.
Atom bombasına mı etkilendiler? Ne oldu? <laughs> Değil mi? Bir böyle bir mutasyon geçirmiş olabilirler.
Isı bombası evet. Keyifli ama izlemesi. Neyse. Bir üçüncü dansa geçelim. Bu da Wiggle Dance. Bu nasıl bir dans? Arılar...
Bruno Mars'ınmış gibi oldu.
<laughs> Evet olabilir.
<laughs>
Burada da arılar 8 şeklini yapıyorlar.
Ah, uğurlu sayım.
Yine öyle mi?
Evet.
Bir de sonsuz gibi de olabilir. Onun bile bir anlamı olabilir aslında. Bu Wiggle Dance'te de arılar diğer arılara kaynağın çok kaliteli olduğunu belirtiyorlar. Yani mutlaka gelmen lazım diyor.
Aa, sonsuza kadar buraya gidelim mi demek istiyorsun?
Evet.
<laughs>
Bırak her şeyi, kop gel buraya. Sonsuzluk burada olabilir.
Peki en iyi bulana kadar hep böyle devam. Mesela çok iyi bir yer buldular. Hep oraya mı gidiyorlar?
Hayır canım, bir bal yapılırken kaç tane polene konuyor? Çeşitlilik de önemli. Niye öyle olsun? Bir de kime göre iyi, neye göre iyi, hangi arıya göre iyi acaba? Onu da bilmek lazım.
Ha, bazı arayı ciddiye almıyor olabilirler. Bunun dediğine ben gitmem diyebilir.
Evet, işte bu dansla şey yapıyor, o çağrısını yapıyor. Sonra acaba bilinçli bir şekilde karar veriyorlar mı? Bilemeyiz. Yani bu danslar bunlar. Gerçekten bir kodlama sistemi ve yiyecek kaynağının yerini, yönünü ve mesafesini anlatıyorlar diğer arılara. Böyle de bir iletişim biçimi işte. Bu arada arılar sadece dans etmekle kalmıyor. Bu dansları yaparken aynı anda feromonlar da salgılıyorlar. Bu da dansın etkisini, şiddetini arttırıyor aslında. Mesela o feromon çok güçlüyse diyelim gel buraya kesin gel diyor. Bir de ekstra üstüne feromon basınca gelmen lazım. İşi gücü bırak gel diyor. Yani böyle de bir etkisi var.
Ha, bir tane daha uyarıcısı var yani.
Aynen. Şiddetini arttırıyor.
Allah.
Olağanüstüler o zaman.
Evet ya, canlıların hepsi olağanüstü bence.
Bu arının bir süper kahraman filmi olsa yani böyle örümcek gibi. Mesela örümcek ondan sonra biraz daha sempatisi arttı. Arı da böyle bir savaşı mavaşı güzel olabilirdi.
Değişik olabilir.
Bunu düşüneceğim.
Evet.
De düşünce.
Hadi bunu da sen kurgula ya. Bir de böyle düşünelim Sevkan.
Twitter'a yazarım. Şey yazarım. Arıyı süper kahraman yapın yazarım maksimum.
Bu muydu?
Kime ne diyeyim yani.
Fikir herkeste var. Önemli olan yapabilmek ama.
Evet ama işte bilim kurgu Türkiye'de Süper Türk vardı, izlediniz mi Süper Türk? Bilim kurgu. Çok rezalet.
Yani bizim aslında bu konuştuğumuz arıların dansında her hareketin, her titreşimin ayrı ayrı önemi var. Ve bir araya geldiklerine başka bir sinyal de veriyor olabiliyorlar. Dolayısıyla biz bu sistemi incelediğimizde arıların aslında ne kadar sofistike bir iletişim biçimleri olduğunu görebiliriz. Zaten bu sofistike iletişim biçimi mühendisleri de etkilemiş ve mesela RoboBee diye bir minyatür robot yapmışlar. Aynı arıların dansını taklit ediyor bu robot ve diğer arıları ona göre manipüle ediyor ve bitki polinasyonunu daha etkili bir şekilde arttırabiliyorsun. Çünkü robot istediği yerlere diğer arıları çekebiliyor onların iletişim sistemini taklit ettiği için.
O arıların içinden bir tanesi kesin bunu üremeye çalışır bir bakar ki. Beni kandırdın mı der ya.
<laughs> Ama o bilgiyi veremez çünkü üremeye çalıştığında cinsel organı içinde kalıyor ya.
Neyse arılar da Instagram'ı varmış gibi olur. O da onu dolandırsın.
<laughs> Onlar da uyanık olsalarmış canım.
Ya
İnsan işte buna kafa yormuş ama daha ne değişik mühendislikler yapılabilir acaba? Bunu da düşünmek lazım. Bugün biz aslında arıların birçok özelliğini biliyoruz ve hayranlık duyuyoruz ama arıların dansı konusu pek bilinmeyen bir konu. Ve burada da gerçekten değişik keşifler olabilir ve ilgi çekici bir konu diye düşündüm. O yüzden bir de böyle düşünelim istedim. Umarım konuyu beğenmişsindir Sevkan.
ben vallahi yani beraber yapıyoruz diye demiyorum. Ya zaten ben konuları bilmiyorum önceden.
Evet.
Hepsine bayılıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok şey katıyor bana. Ben her hafta şov yapıyorum birilerine.
Bunlar üzerinden.
O geçen bir işte bir şov yaptım. Dedim ki mesela bir yol daha olursa dedim bazen dedim mantıksız. Nasıl mantıksız? Bir açıkladım. Videoyu açtım.
Bilimsel olarak açıkladın.
He, bir açtım videoyu.
Ne güzel ya.
Hepsi bana hak verdiler.
Çok hoşuma gitti bu durum.
Şimdi yarın öbür gün bir kıza arı için tartışırsam.
Dansı koyarsın araya.
Çünkü erkekler arıları o kadar detaylı bana abi ne arı falan diyorsun der. Ama böyle şeyleri daha çok karşı cinsle tartışabiliyorum. Çünkü dinliyorlar, ilgilerini çekiyor.
Hayır, bir de doğru bir bağlamda kurarsan bu ilişkiyi gerçekten ilgi çekici olur ama durup dururken arıların dansını anlatırsan hakikaten kafa açarsın.
Şimdi ben nasıl yapacağım biliyor musunuz? Diyeceğim ki mesela kendini hangi hayvan olarak görüyorsun? Atıyorum erkek arkadaşım ya da kız arkadaşım işte ortamda birisi dedi ki ben aslanım, diğeri dedi ki ben geyim. Ben ne diyeceğim? Ben arıyım.
Arıyım.
Niye arı? Bu bilgileri tak tak bir yapıştıracağım. Nasıl?
Hem güzel zemine oturtturdum bilgileri.
Yani üreme konusuna gelene kadar aslında keyifli gidersin.
<laughs> Evet.
Oraya girmezsin.
<laughs> Evet.
Onu da herkes bilmiyor olabilir.
Hiç.
Yani günlük hayatımızda da arıların dünyasına bakıp değişik keşifler yapabiliriz. Umarım bugün de bir de böyle düşün dedirtebildik. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.